Alarko Carrier, Türkiye iklimlendirme sektörünün öncü kuruluşu. bin dokuz yüz elli dört yılında Doktor Üzeyir Garih ve İshak Alaton tarafından Galata'da Vefai Han'da bir odada Alarko Kolektif Şirketi kuruldu. bin dokuz yüz altmış yılında ilk fabrika açılışı yapılarak sanayi üretimine başlanıldı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında sermayesini yüz milyon liraya çıkararak halka arz edildi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında modern klimanın mucidi Willis Carrier tarafından kurulan dünyanın en büyük iklimlendirme şirketi Carrier'la eşit hisseli ortaklık kuruldu. iki bin yılında Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde inşa edilen modern tesis üretime başladı. Günümüzde Alarko, taahhüt, enerji, sanayi ve ticaret, turizm, arazi geliştirme, yatırım ve tarım grubu olmak üzere farklı alanlarda uzmanlaşmış ülkemizin önde gelen holdinglerinden biridir. Alarko Carrier, Gebze Organize Sanayi Bölgesi'ndeki altmış bin beş yüz metrekare alan üzerine kurulu otuz yedi bin metrekare ofis ve kapalı alana sahip modern üretim tesisinde klima santralleri, çatı tipi klima cihazları, ısıtma ve soğutma bataryaları ve fan coil üniteleri üretilmektedir. Sektörün ilk Ar-Ge merkezi iki bin on iki yılında Alarko Carrier Gebze tesisinde kuruldu. Bugün mükemmel rekabet gücüne ulaşmak projesi kapsamında test laboratuvarları ve Ar-Ge merkezimizde üniversiteler ve TÜBİTAK'la ortak çalışmalar yürütülmektedir. Sektörün gerek duyduğu tüm ürün ve sistem belgelerine sahip olan Alarko Carrier, I S O elli bin bir Enerji Yönetim Standardı belgesini alan ilk Türk şirketidir. Eskişehir Üretim Tesisimiz iki bin yirmi üç yılında Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde kuruldu. yirmi üç bin metrekare alanda kurulu, on üç bin metrekare ofis ve kapalı alanın bulunduğu tesiste yoğuşmalı kombiler, yer ve duvar tipi kazanlar, ısı pompaları, sirkülasyon pompaları, Türkiye ve dünya pazarları için üretilmektedir. Tesis, enerji ihtiyacı için kurulan yedi yüz bin kilovatsaat elektrik üretim kapasitesine sahip güneş enerjisi sistemiyle çevreye dost bir şekilde faaliyetlerini sürdürmektedir. elliden fazla ülkeye birçok ürün kategorisinde ihracat yapan Alarko Carrier, İ S İ B tarafından düzenlenen ihracatın liderleri sıralamasında on iki yıldır birincilikle ödüllendirilmektedir. Lokal olarak üretimini gerçekleştirdiği ürünlerin yanı sıra sektöründe lider birçok dünya markasıyla Türkiye'de tek yetkili olarak işbirliği yapmaktadır. Alarko Carrier, Gebze ve Eskişehir üretim tesislerinin yanı sıra İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Adana ofisleri aracılığıyla hizmetlerini sürdürmektedir. üç yüzün üzerinde yetkili satıcı ve üç yüzün üzerinde yetkili servisle ülke genelinde tüketicilere yüksek standartlarda hizmet verilmektedir. Kurumsal sosyal sorumluluk kapsamında uzun yıllardır iklim bizim işimiz mottosuyla çok sayıda projeyi hayata geçiren Alarko Carrier, iki bin yirmi üç yılından bu yanaysa okulların havasını değiştiriyor. Temiz hava herkesin hakkı yaklaşımıyla her yıl bir ihtiyaç sahibi köy ilkokuluna güneş enerjisinden ısı pompasına kadar bir iklimlendirme sistemini projelendirip gerçekleştirerek modern bir eğitim imkanı sağlamaktadır. Farklı alanlarda faaliyet gösteren Alarko Holding'in iklimlendirme sektöründeki gururu olan Alarko Carrier, ulusal ve global başarılarına yenilerini ekleyerek gelişmeye ve büyümeye devam edecektir.